Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor o. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan.
Evet.
Nutkundan öğreneceğiz.
Değerli izleyenler, tekrar merhaba. Gün gün Atatürk Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlüğün yeni bölümündeyiz. Nutuk'ta bu bölümde Ali Fuat Paşa Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanı başlığı var. Bir münasebetle bildirmiştim ki yirminci Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa kongre adına bazı kararlar alıp hazırlıklar yapmıştı. Ali Fuat Paşa'ya kongrece Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanı ünvanı verildi. Paşa Eskişehir ve dolaylarını milli bir bölge olarak kabul edip komutanlığına Süvari Yarbayı Atıf Bey'i, Afyonkarahisar dolaylarını da milli bir bölge olarak kabul edip komutanlığına yirmi üçüncü Tümen Komutanı Ömer Lütfü Bey'i tayin etmişti. Bu tümen ile Anadolu'ya geldiğimizin daha ilk günlerinde temas kurup ilgilendiğini o günlere ait açıklamalarım arasında belirtmiştim. İstanbul hükümeti Fuat Paşa'nın yerine Hamdi Paşa'yı tayin etmiş ve göndermişti. Hamdi Paşa Eskişehir'e kadar geldi. Orada kendisine on altı Eylül'de İstanbul'a dönmesi gerektiği bildirildi. İngilizler Eskişehir bölgesi Kuvayi Milliye Komutanı Atıf Bey'i tutuklayıp İstanbul'a gönderdiler. Kuvayi Milliye Komutanı olan bir şahsın kendisini kolaylıkla düşman eline düşürmeyecek tedbirleri almış olması gerekirdi. Vurguyu yanlış yaptım. Bir şahsın değil, bir şahsın olacak. Bildiğiniz üzere o tarihlerde Eskişehir'de İngiliz birlikler vardı. Fuat Paşa toplayabildiği milli kuvvetlerle birlikte Eskişehir'e yakın Cemşit'e gitmişti. Eskişehir'i uzaktan çevirtti. Eskişehir'de bulunan İtilaf Kuvvetleri Komutanı General Solly Flood, Fuat Paşa'ya gönderdiği bir mektupta kullanılan ifadeler ve Kuvayi Milliye'yi tanıtma şekli, milli komutanlarımızın ve Kuvayi Milliye'mizin yüksek şeref ve haysiyetine karşı bir saldırı sayıldığından Ve adı geçen generalin hak ve yetkisi dışında görüldüğünden bu konuda İstanbul'da bulunan İtilaf Devletleri siyasi temsilcilerinin bir muhtıra ile dikkatleri çekilmişti. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde General Solly Flood'un Fuat Paşa'ya gönderdiği bir kurmay binbaşı ile Eskişehir İngiliz kontrol subaylarından oluşan bir heyet, İngilizlerin iç işlerimize ve milli mücadelemize asla karışmayacaklar konusunda söz verdiler. Bu sıralarda İngilizler Merzifon'da bulunan kuvvetlerinin geri çekilmesine memnun olup olmayacağımızı öğrenmek istemişlerdi. Elbette pek memnun olacağımızı bildirmiştik. Gerçekten de oradaki kuvvetlerini bütün ağırlıkları ile birlikte önce Samsun'a çektiler, daha sonra oradan da İstanbul'a götürdüler. Eskişehir'e hakim olduktan sonra Fuat Paşa'yı Bilecik ve Bursa yönlerine göndermeyi düşünüyorduk. Sonraki bölümde değerli izleyenler, Konya valisi Cemal Bey İstanbul'a kaçıyor ve Konya halkı da İstanbul'u tanımıyor.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Bu ülkenin nerede beşinci sınıf adamları varsa gazete köşelerini, televizyon ekranlarını parsellemiş veya onlar oraya oturtturulmuş. Şu millete de yazık günahtır. Bütün davada bu yaştaki insanların, bu yetişen neslin estetik zevkini, milliyetçilik duygularını, aklına ne gelirse bozup atmak. Yatağanbaba tarihinde değerli izleyenler, tarihte ben bugünlerde gönül ile ilgili bir makalem yayınlamışım. Belediye seçimlerinde AK Parti biliyorsunuz bütün o billboard denen reklam panolarını memleket işi, gönül işi, belediye işi, gönül işi diye doldurdu. Yani işi gene din sömürüsüne döktü. Neden? Çünkü millet dinin D'sini bilmiyor da ondan. Belediye işi gönül işiyle olursa nasıl bir facia çıkacağını, memleket işi gönül işi olursa bunların kastettiği anlamda nasıl bir facia çıkacağını bu makalemde anlattım. Hatta size makalemden Kur'an-ı Kerim'in gönülü eleştirdiği ayetlerden bazılarını okuyayım. Kilitli kalp, Muhammed Suresi yirmi dört. Mühürlü kalp, Bakara altı yedi. Hasta kalp, Enfal kırk dokuz. Nifaklı kalp, Tevbe yetmiş yedi. Dağınık kalp, Haşr on dört. Taşlaşmış kalp, Bakara yetmiş dört.
Şimdi değerli izleyenler, Kur'an-ı Kerim'in böylesine yerden yere vurduğu bir konuyu siz kalkın millete fazilet diye, din diye, siyaset diye yutturun. Yutana afiyet olsun ama bu yemler benim ve benim karatımdaki adamların oltasına göre yem değil. E bunu da naçizane ifade edelim. Bu makalemin bağlantısını yazayım not bölümüne. Ayrıntıları oradan tıklayıp bu konuda nasıl aldatıldığınızı, kitleye nasıl yalan söylendiğini öğrenebilirsiniz. Ama Alper Bey, e, işin özeti artık bu böyle gitmez.
Gurmeleri sayesinde şaka yapıyorum.
Şu ülkeyi seven insanların da o televizyonlarda, o gazetelerde yazması, konuşması, o televizyonlarda, o gazetelerde yazması, konuşması lazım. Atatürk tarihinde, günlüğünde değerli izleyenler, Atatürk'ün sorduğu bir soruyu öğreneceğiz. O da millete sorduğu, sen esareti ve aşağılanmayı kabul eder misin sorusu. Atatürk, milli mücadeleye katılmak üzere Ankara'ya henüz yeni gelmiş olan gazeteci Yunus Nadi Bey, soyadı Abalıoğlu, dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü kabul etti. Yunus Nadi o görüşmede milletin mücadele gücüne olan inancı konusunda Atatürk'ün kendisine söylediği sözleri Ankara'nın İlk Günleri adlı kitabında şöyle aktarır. Milletimiz çok büyüktür, hiç korkmayalım. O esaret ve aşağılığı kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet sen esareti ve aşağılığı kabul eder misin diye sormak lazımdır. Ben milletin vereceği cevabı biliyorum. Ben milletin büyüklüğünü biliyor ve bu sual karşısında onun o suali soran çocuklarını canı gibi seveceğini ve alınlarından öpeceğini biliyorum. Ben biliyorum ki bu millet kendisine bu suali soran çocuklarının hep o esasa dayanan çare ve hazırlıklarını canla başla kabul edecektir. Onun için işte ben şimdi bu yoldayım, onun çok sağlam bir yol olduğundan emin olarak. Milletin bağımsızlığını vatanın son kaya parçası üzerinde savunacağız, kurtaracağız veya eğer mukadderse öleceğiz. Fakat eminim ki ölmeyeceğiz ve kurtulacağız.
Şu okumaları yaparken fark ettiğimiz önemli bir bilgi şu oldu.
Neyleyim ben bu canı neyleyim? Sensiz deli olmuş nereden bileyim? Kaderimiz böyle yazılmış dedi. Mutlu ol yeter kurtun dileyim.
Atatürk yapacağı işleri soru sorarak yapıyor. Karşısındakini öyle ikna ediyor. Onun, yani karşısındakinin böyle diplere sinmiş olan duygularını yanardağ gibi patlatıyor bu sahnede. Karşısındakinin düşüncesini öğrenmek için de bu taktiği uyguluyor. Ona sorular soruyor. O halde bir işte bu savaş olur, ekonomik olur, bağımsızlık savaşı olur, kültürel, sanatsal olur. Hiç fark yok. Doğru soruları sormak lazım. Toplumun da kulağın üstüne yatmak yerine, gözlerini kapatmak yerine o suale samimiyetle cevap vermesi lazım. Yani diplere sinmiş olan o duyguları yanardağ gibi patlatması. Değerli izleyenler, çalışmalarıma destek olmanızı bekliyorum. Söz konusu olan bu desteğiniz şu program vesilesiyle tekrar hatırlatayım. Mesela yayınlamaya çalıştığım yeni kitaplarımdan Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet kitabının basılabilmesi için ve de eksik olan ekipmanımı tamamlayabilmek için, en aciliyetle de bir yaka mikrofonu alabilmek için. İster yüz iki yüz lira, ister beş yüz lira, bin lira fark etmez. İ M C usulüyle imkanınıza göre desteğinizi göndermenizi ve işin bir ucundan tutmanızı bekliyorum. Ayrıca yayınlanmış on beş kitabımın on bir tanesinin stokları mevcut. Bunları adrese teslim, kapıda nakit ödeme kolaylığı gönderiyorum. beşli, sekizli, onlu setler hazırladık. Kapıda nakitle uğraşmak istemezseniz önden I B A N'ıma set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben tercihinize göre ev veya iş yeri adresinize. Yurt dışından da kitaplarımı sipariş verebiliyorsunuz. Önden Western Union'a set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize. Yurt dışına on on beş gün içinde, Türkiye içinde İstanbul'a uzaklığa göre üç veya beş gün içinde ulaşıyor.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım. O esaret ve aşağılığı kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet sen esareti ve aşağılığı kabul eder misin diye sormak lazımdır.